Sadece öldürmeyi değil, hem yakalanmayı hem yakalanmamayı da planlarsın. Cesedi nasıl yok edeceğini, arabayı nereye park edeceğini, cesetlerin ne kadar sürede çürüdüğünü araştırırsın. Luminol nedir bilirsin. Luminol, kriminoloji veya adli birimlerde kullanılan, özellikle çok az miktardaki kan izlerini bile tespit etmeye yarayan kimyasal bir maddedir. Neyse, harekete geçtiğinde bir avcıdan farksızsın. Birisini hallettin ve tüm izlerini ortadan sildin. Zaten toplum içindeki maskeni çok iyi koruyorsun. Kimse senden şüphelenmiyor. Tabi bu sana yetmedi. Birisini daha hallettin ve birisini daha. Artık polis seri katil şüphesiyle soruşturmayı derinleştirdi. Ancak bu senin gibi bir ruh hastasının hoşuna bile gitti. Bu arada böyle diyorum ama alınmıyorsun değil mi? Ya da alınıyorsan alın. Umurumda değil çünkü öylesin. İçten içe yakalanmayı, kurduğun planlarının ince işçiliğinin altında yatan zeka unsurlarının da keşfedilmesini, bunların senin tarafından yapıldığını da bilinmesini istiyorsun. Evet, her seri katil içten içe biraz da olsa yakalanmak ister. Sıra sıra yaptığın işlemlerin ardı arkası kesilmedi. Bekar bir kadın, kimsesiz yaşlı bir adam, ailesinden uzakta yaşayan genç bir delikanlı. Ama yavaş yavaş hatalar da yapmaya başladın. Şüpheleri üstüne çektin. Bu kötüydü. Çünkü sen polisin radarındayken kimseye bir şey olmazsa seri katilin sen olma olasılığı daha da artıyordu. Ama onlar seni her gün gözetlerken planlarını da uygulayamazdın. Yine de geri vites yapmadın. İçindeki karanlık arzuları bastıramıyordun. Ve günlerden bir gün birisine son nefesini verdirtmek üzere evine daldığın esnada suçüstü yakalandın. Cezan tabii ki müebbet. otuzlu yaşlarında ömrünün geri kalanının çoğu hücre hapsinde geçecek bir insandın.